Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Koç burçlarına ve yükselen burcu Koç olan arkadaşları on beş ile yirmi bir Mart iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. İş hayatınızla başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu haftayı biraz hesap kitapla geçirebilirsiniz. Hesap yapmanız gerekebilir. E, yapacağınız hesaplar sonucunda biraz e, umduğunuzu bulamayabilirsiniz. Almak istedikleriniz varsa ya da yapmak istediğiniz yatırım tarzı bir takım mevzular varsa arkadaşlar, bu hafta biraz bu konularda zorlanabilirsiniz. Paranız var, yok değil. E, Tılsım dokuzlusu zaten parasal konuları gösterir ve bolluğu, bereketi gösterir aynı zamanda. <clears throat> Pardon. <clears throat> Ee, ama sizin almak istediğinize ya da yapmak istediğiniz yatırım olur, başka bir şey olur, o mevzuya tam e, yeterli gelmeyebileceğini gösterir bu kartlar. Bu hafta biraz hesap kitapla meşgul olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki iş hayatınızda başlayalım. İş hayatınızda etrafınızdaki insanlara çok dikkat edin bu hafta. Çünkü iş arkadaşlarınız ya da arkadaş gibi görünen kişilerde sizin kuyunuzu kazmaya çalışıp sizi kandırmaya çalışanlar ve size yalan söyleyenler olabilir. Herkese bu hafta iş ortamınızda fazla güvenmeyin. Güvendiklerinize de şüpheci yaklaşın biraz. Bunun bir zararını görmezsiniz. Çünkü bu hafta e, bir takım yalan dolanlar olacak gibi. Yalnız şunu da söyleyeyim. Sevilen sayılan bir insansınız işinizde, başarılısınız ve muhtemeldir ki zaten bundan dolayı çekememezlik ve sizin ayağınızı kaydırmaya yönelik iftiralar ya da yalanlar söz konusu olabilir. Çünkü bu kartta büyücü kartı, bu da aynı şekilde sizin başarılı, e, dikkat çeken bir yapıda olduğunuzu gösterir. Aynı zamanda liderlik yapacağınızı, bir takım çalışması söz konusu olursa sevgili arkadaşlar bu hafta, bu takım lideri büyük olasılıkla siz olacaksınız. Eğer e, böyle bir şey söz konusu olmasa da siz bu hafta iş yerinizde başı çeken kişi olacaksınız ve sizin daha çok sözünüz dinlenecek ya da kararlar vermek durumunda kalacaksınız ve önerileriniz dikkate alınacak. Ve muhtemeldir ki bundan dolayı size e, Karşı çıkanlar olacak ama cesareti de olmayacak açık bir şekilde bunu yapmaya. Daha çok arkadan iş çevirmeye yönelik yapacak. Ama hiçbir şekilde sizin başarınıza engel olamayacak, yapmak istediklerinize engel olamayacak arkadaşlar. Dediğim gibi sadece iş arkadaşlarınıza bu hafta biraz daha dikkat edin. Ee, fazla güvenmeyin. Şunu da belirteyim. Ee, çalışmayan arkadaşlar, birincisi eğer öğrenciyseniz e, okul hayatınızdaki çevrenizdekilere dikkat edin. Eğer e, ev hanımıysanız, çalışmıyorsanız, sizler de sevgili arkadaşlar muhatap olduğunuz e, kişilere daha bir dikkat edin. Yani bir takım olaylar, bir takım dedikodular, bir şeyler ortalık karıştırmaya yönelik sizi çekemedikleri için olabilir. Bunlara daha dikkatli olun. Peki arkadaşlar, aşk hayatınız bize neler söylüyor? Aşk hayatınız ya da gerçekten evli olmayan arkadaşlar, siz de ailevi ilişkilerinizde bu hafta nasıl olacaksınız? Genel olarak baktığımda şöyle söyleyeyim, belirleyici kartınız bir kere aslında e, kendinizle daha çok vakit geçireceğinizi, eğlendiğiniz, sizi mutlu eden şeylere vakit ayıracağınızı bu hafta, hobilerinize, müzikle alakalı mesela burada çıkmış, e, bir enstrüman çalıyorsanız bu hafta daha çok bunlarla alakalı olabilirsiniz. Ama tabii ki bu bir e, misaldir. Çünkü sonuç olarak siz neyle mutlu oluyorsanız, sizi ne mutlu ediyorsa bu hafta ona daha çok vakit ayıracaksınız. Tek e, zaman geçirmeyi isteyeceksiniz. Aynı zamanda ama duygusal olaraksa güzel bir hafta sizi bekliyor sevgili Koç burçları. Çünkü birlikteliğiniz varsa eğer, e, birlikteliği olduğunuz kişi, partnerinizle yani güzel zaman geçireceksiniz. Uyum içerisinde olacaksınız ve birlikte bir şeyler yapmaktan çok e, hoşnut olacaksınız bu hafta. İlgi alakada göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Ama sizin bir takım konularda yine bile kaygılarınız ve korkularınız olacak bu hafta. Her şey çok güzel olmasına rağmen kafanızın bir köşesinde yine bile korkularınız olacak. Ben bunu merak ettim. Bu korkularınız neye yönelik? Bitime yönelik sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim size o zaman. Burada da yine bir bölünmeye doğru gidelim. İlişkisine e, var olan arkadaşlar, sizlerde ilişkiyi bitirmeye yönelik bir korku olacak. Sanki karşı taraf ilişkiyi bitirecek mi? Ya da e, bitirirse ben ne yaparım? Ayrılırsam nasıl olur?
Ya da şu da var. Şimdi genele baktığım için hepsini bir böyle e, birkaçını sıralamaya çalışayım. Ya da arkadaşlar siz aklınızdan e, ayrılmayı geçirebilirsiniz. Yalnız bunun e, daha net size şunu söyleyeyim. E, ilişkiniz olsun olmasın bir bölüm için, çünkü şöyle bir şey ifade eder bu kart. Arkadaşlar iki kişi arasında kalacaksınız. Yani bu hafta ciddi ciddi e, kendinizi bir seçim yapma durumunda hissedebilirsiniz. E, varsa da böyle bir durumunuz, ilişkinizin birini bitirmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Çünkü bir takım korkular artık yaşamaya başlamışsınız. İlişkisi olmayan arkadaşlar, sizlerse aslında bir ilişki istiyorsunuz. Ee, olsa güzel olurdu diyorsunuz. Evliliği de düşünüyorsunuz. Evliliğe yönelik de düşünceleriniz var. Ama bu korkularınızı da üzerinizden atamıyorsunuz ve e, daha biraz çekimser kalıyorsunuz. Sizler de bu hafta bu tür e, düşüncelere sahip olan arkadaşlar, sizler de yine zamana bırakacaksınız olayları ve bunlarla ilgili pek de bir şey, bir girişimde bulunmayacaksınız ilişkiye yönelik. Kendi işinizde e, şimdiye kadar neyle meşgulseniz o şekilde devam edeceksiniz sevgili arkadaşlar. Ki zaten dediğim gibi muhtemeldir ki sizler bu yalnız kalıp sevdiğiniz, sizi mutlu eden mevzularla alakadar olacak kesim olacaksınız arkadaşlar. Peki sağlığınız? Sağlığınızda partnerinizin e, ya da aile bireylerinizden birilerinin bir sağlık sıkıntısı bu hafta söz konusu olabilir arkadaşlar ve sizin e, kafanızı daha çok o meşgul edecek. Sizin kendinizin can sıkıntısından, gerçekten can, canınızın sıkılmasından başka bir sıkıntınız yok. Ama aileden birinin olabilir arkadaşlar ve bu hafta onunla ilgilenmeniz gerekebilir. Özellikle evli olan arkadaşlar ya da partneri olan, ilişkisi olan arkadaşlar, hayat arkadaşınızda bu hafta bir takım e, rahatsızlıklar olabilir. Moralinizi çok bozacak ama bence hiç de bozmayın. Çünkü ciddi bir durum değil arkadaşlar. Çözümü olan bir durumdur. Kesinlikle siz sabırsız davranacaksınız. Hemen olmasını isteyeceksiniz. Hemen iyileşsin. Yani bugün hasta olduysa en geç yarın sabah hiçbir şeyi kalmasın diyeceksiniz. Biraz bu şekilde stres yapacaksınız kendinize ama Hiç öyle düşünmeyin arkadaşlar. Sonuçta yine güzel bir şekilde partneriniz iyileşecek ya da aile fertlerinizden her kimse o iyileşecek. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Sizin beklediğiniz zaman içerisinde hemen o kısa sürede iyileşmeyebilir çünkü. Ama güzel yine de iyileşmeye yönelik adımlar atacak tabii ki. Sizlerse bir bölümünüzde sevgili arkadaşlar bu haftayı daha çok duygusal geçireceksiniz. Duygularınızla hareket edeceksiniz ve e, duygusal olarak da dediğim gibi canınızı sıkabilirsiniz arkadaşlar. Ortada hiçbir sebep yokken üstelik. Evet sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar. Bu hafta sizin için böyle çıktı. Bakalım önümüzdeki hafta size kartlar neler söyleyecek. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.